Şimdi bugüne kadar alırsın Ford olursun Lord lafını boşuna söylenmemiş ki bedelsiz sermaye arttırımı aldığı haberini daha önceden alanlar 850 liralardan 950 liralardan toplamışlar, toplamışlar, toplamışlar. 1100 liraya geldiğinde vay efendim bugün bedelsiz sermaye arttırımı kararı açıklandı. Hadi satalım. Hadi kar satışı yapalım. %4,5 düşürdüler Ford'u. Nerede o lotlar? Bir, bir buçuk yıldır, 2 yıldır özellikle borsanın şu düşüş esnasında hani bir bedelsiz sermaye arttırımı kararı gelsin, potansiyeli yüksek dediğimiz Ford'da bedelsiz sermaye arttırımı kararı geldiği gün %4,5 eksideyiz. Gündüz de yine bu düşüncelerimi sizlerle paylaşmıştım. Keşke böyle olmasaydı. Keşke bu bedelsiz sermaye arttırımı kararıyla beraber en az artı 5, artı 6 ile belki de tavanla kapatsak çok daha güzel olurdu. Güvenilirliğini bir nebze olsun kaybetmezdi. Gerçi kaybetmiyor. Yine Ford Türkiye'nin medarı iftarlarından olacak. Yine batmayacak kadar büyük şirketlerden bir tanesi olacak. Yine yatırımcısını düşünen senede 2 defa devam edecektir umarız inşallah. Temettü ödemeye devam edecek bir şirket olacak ve halen sokağa çıktığımızda gördüğümüz markalardan satın alın, işte uzun vade yatırım yapın, maaşınızın belli bir kısmıyla yatırım yapın diyeceğimiz şirketlerin belki de en başlarından bir tanesi olacak. İlk sıralarda gelecek. Umuyoruz öyle olacak tabii ki. Bir lotu olanın, Ford'da şu gün itibariyle bir lotu olanın bedelsiz sermaye arttırımı gerçekleştiğinde 10 lot olacak. Peki ne zaman gerçekleşecek bu? SPK henüz onay vermedi arkadaşlar. SPK'nın onayı beklenecek ilk önce. Çünkü bu sadece genel kurulda alınmış bir karar. Bir aya kadar, belki o kadar bile sürmez. Karar SPK'da yayınlanacak ki biz SPK'dan şu günlerde özellikle halka arz onayı bekliyoruz. Bedelli bedelsiz sermaye artırımları da onaylanacak. Fonlar onaylanacak. Belki yine çarşaf çarşaf işte cezalar gelecek. Umuyoruz tabii ki halka arzlardan da şöyle güzel, borçsuz, harçsız, ortak satışsız şirketler onaylanır. Şöyle baktığımızda Ford'un 350 milyon TL olan sermayesi 3.1 milyar TL arttırımıyla 3,5 milyar TL'ye çıkacak. Çok güzel değil mi? Hani eskiden olsa o milyar milyar TL'lerden bahsediyoruz dedik. Şimdi milyar TL'ler olmuş milyon. Yani bu enflasyon ortamında milyar TL'lik bir sermayesi olması güzel aslında.
Hani 1000 TL olduğunu farz edersek bugün Ford'un yarın bölündüğünü düşünürsek hisse fiyatı 100 TL'ye düşecek. Sizin bir hisseniz 10 hisse olacak. Güzel değil mi? Alım gücü artacak. Belki yeni, yeni gelen yatırımcı o Ford'a bak 100 TL olmuş. 100 TL alım için uygun. 1000 TL'yi gördükleri zaman ya pahalıymış. İşte burada işte 50 liraya 100 liraya hisse varken ben niye 1000 TL'ye Ford alayım diyenler de olduğu için aslında bu bedelsiz sermaye arttırımı kararları bir nebze bence psikolojik. Oradaki 1000 TL rakamını gören kaçmasın, 100 TL'ye alsın. Bence iyi. Bir de biliyorsunuz biz sık sık sizlerle hani Ford'un BIST 30 içinde bulunan diğer hisselerinin işte aracı kurumların, bankaların hedef rakamlarını paylaşıyoruz. Bu hedef rakamlarından da Ford nezdinde, yani Ford %900 bölündüğü zaman hani bir sıfır atarsanız o hedefler artık bundan sonra geçerli olacak. Ondan da hemen bahsedelim. Şöyle ekranımızı küçültelim. Daha önce de paylaşmıştık biz sizlerle bu hedef raporları. Aslında ortalama hedef fiyat Ford'da son rakamlarda 1390 TL'leri gösteriyordu. Bugünkü fiyattan %26 yükseliş hedefleri vardı. Şimdi örnek veriyorum. Alnus Yatırım 1280 TL hedef fiyat vermiş. Şu sıfırı atın, 128 TL hedef fiyat. Düşünebilirsiniz ki zaten bu bedelsiz sermaye arttırımı kararından sonra da bu aracı kurumlar bu hedef fiyatları güncelleyecektir. Ki bence yükseliş yönlü güncelleyecektir. Mesela 1510 TL demiş İş Bankası. Siz buna 151 TL diyebilirsiniz. Çünkü yarın bedelsiz sermaye arttırımı onaylansa şurada gördüğünüz gibi 1050 TL olan Ford'un fiyatı 105 TL'ye düşecek. 105 TL'nin hedef fiyatı da İş Bankası nezdinde işte 151 TL olacak. 50 TL'lik, %50'lik bir yükseliş potansiyeli olacak İş Bankası'nda. Örnek veriyoruz. Ziraat Bankası 1455 TL hedef fiyat vermiş. 145 TL olacak. Ata Yatırım 1060 TL demiş. Zaten bu hedef fiyatı şu anki fiyattan 10 lira, 1 lira bölünmüş vaziyette eksilmiş olacak. Şimdi şöyle baktığımızda arkadaşlar, bedelsiz sermaye arttırımı kararları aslında borsamızın düşüşünden önce çoğunlukla hep pozitif yansımıştır borsadaki rakamlarına. Bedelsiz sermaye arttırımları o 9 milyon yatırımcı rakamına ulaştığımızda, halka arzlardan gelen çoğunlukla yatırımcıya ulaştığımızda işte 100 liralık hisse 10 liraya düşüyor. 1000 liralık hisse 100 liraya düşüyor. Bu güzel bir şey. İşte benim 10 tane hissem varsa 100 tane hissem olacak. Ben portföyümde Mobil bankacılığında açtığımda 100 hisse göreceğim. Bu güzel, pozitif yansıyor ama bu işte çoğunlukla psikolojik. Ben de eşime, dostuma, arkadaşıma söylediğimde 1000 liraya Ford mu alınır? Pahalıymış diyen çok oluyor arkadaşlar. Şimdi gelelim gün içinde konuştuğumuz konulara. Ford'un bedelsiz sermaye arttırımı kararını bundan 2 hafta önce, 3 hafta önce içeriden duyan birileri mi vardı? Bu kişiler 850 liralardan, 950 liralardan mal toplayıp da 1100 liralardan, 1150 liralardan satış mı verdiler? Bugünlerde bu bedelsiz sermaye arttırımı kararını açıklayacağını bilenler kimlerdi? Yarın öbür gün bunlar ortaya çıkabilecek mi? Yarın öbür gün SPK'nın hani o yeni atanan yönetim kurulu üyeleri de var ya, hani bugünlerde hatta dün sadece ceza açıklaması yapmak için, hatta şuradan açabilirsem, sadece suç duyurusu açıklaması yapmak için yeni bir bülten yayınlamışlardı. Melikşah Yıldız adında Avhol hissesi babında bir açıklama yapmışlardı, bülten yayınlamışlardı. Acaba Ford'da bu durum var mı? Daha önce Hektaş'ta vardı. Hektaş'ta da çok konuşulmuştu bu. Ya işte bedelsiz sermayeler daha önceden duyuluyor. İşte yeni yatırımlar, yeni ihaleler daha önceden duyuluyor. İçeriden haber alınıyor. Bunun önlenmesi için ne yapılabilir? Önlenmesi için uğraşılıyor mu? Yani her ne kadar bugünlerde borsamızda, endeksimizde de şöyle bir bakalım isterseniz. Borsamızda o dirençler bir türlü geçilemediği günlerde acaba bu durum pozitif mi yansıyacak borsamıza? Tamam, Ford'un yıllardır beklenen bir bedelsiz sermaye arttırımı kararı vardı. Potansiyeli yüksek şirketler olarak biz de daha önce çokça defa paylaşmıştık sizlerle. Ama bu Ford'un açıklamasından sonra %4,5 düşmesi pek mantıklı da gelmiyor bize. BIST 100 endeksimiz her ne kadar 9400-9500 direncini aşamıyor olsa da bakın şuradaki 100 günlük hareketli ortalamayı. Bu gibi haberler aslında gerek Koç grubunu gerek Ford'un endekse etkisini arttıracaktı. Ne yazık ki bugün eksi kapattı. 200 günlük hareketli ortalamanın da bir gıdım altında kapattı endeksimiz. Umuyoruz toparlanır. Ne diyelim? Umuyoruz sadece endeksimiz, Ford, yan tahtalar, enerji hisseleri değil, topyekün bir yükselişle. Hani şu geçilmeyen dirençlerin tekrar geçilmesiyle ilk fırsatta şu 10.000 Bakın şu dikdörtgenimizi uzatmıştık. İlk fırsatta şu 10.000 psikolojik sınırının aşılması, direncinin aşılması. Sonraki fırsatta da şuradaki gap var. 10.450 bölümünün aşılması ve en sonunda da tarihi zirvemiz 11.260 puanlara yükselmemiz gerekiyor. Yani bu videomuzda biraz sohbet niteliğinde, biraz da işte Ford babında, Ford'un bedelsiz sermaye arttırımıyla endeksimizin etkilenmesi, yatırımcının etkilenmesi, yatırımcının aslında Ford'un o batmayacak kadar büyük şirket dediğimiz Ford'un içeriden bilgi sızılması mı var diyerek bugün eksi kapatmaması lazım. O kadar beklenen bir haber geldiğinde Ford'un hissesinin endekse eksi potansiyel yaratmaması lazım. Eksi kapatmaması lazımdı. Ne yapalım? Ne yapalım? Biraz daha bekleyelim bakalım. Toparlanacaktır. Sürekli düşen borsa olmaz. Sürekli yükselmedi de düşüşte yaşandı. Toparlanacaktır. Bu düzeltme evresi geçecektir. Ama anlaşılan o ki bir katalizör bekleniyor, bir haber bekleniyor. Bu haber faiz indirimi mi? Büyük ihtimal. O faiz indirimi fiyatlanması lazım. Belki de bu perşembe Merkez Bankası toplantısından bir faiz indirimi için ipucu gelebilir. Bir açıklama gelebilir. O açıklamayla beraber borsamızda ufaktan bir toparlanma olabilir. Belli mi olur? Takip edeceğiz. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.